Hidrofor ve pompa panoları, yangın hidrofor panoları, frekans kontrollü panolar, otomasyon panoları, dalgıç pompa panoları, motor yol verme ve endüstriyel kontrol panoları. Hepsi için kırk senelik tecrübesiyle yenilikçi çözümleri harmonize eden, düşünen, üreten, sektöründe öncü bir marka var. Kerim Elektromotor. Kerim Elektromotor bin dokuz yüz seksenden beri pompa otomasyon sistemlerinde lider marka. Bina su yönetim sistemlerinde, yangın kontrol otomasyonunda ve kompansasyon panolarında kalitenin adı. yüzde yüz müşteri memnuniyetiyle profesyonel projelendirme, inovatif tasarımlar, garantili ve güvenilir ürünler. Kaliteden ödün vermeden Türkiye'nin önde gelen pompa üreticilerinin çözüm ortağı. Deneyimli kadrosu, yüksek teknolojik ürünleri, uygun fiyatları ve ödeme koşullarıyla otomasyon sektöründe rakipsiz bir deneyim için Kerim Elektromotor.